Belis Toş'um, hadi gel bakalım kuma gömelim seni. Kafanı şuraya koyman için sana kimonomu serdim. Sen oraya doğru yat bakalım. Kafanı ona koy. Eğer sana güneş gelirse de dalış gözlüğünü kullan, olur mu? Bakayım. <laughs> Kafan rahat mı? Bana onu söyle.
Rahat.
Şu an rahatsın değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi taşımı böyle yatırdım. Ve gömme işlemleri başlasın. Koy bakayım ayaklarını dümdüz. Öbür ayağını da bunun yanına getir. Hazır mısın?
Evet.
Kollarına şöyle yer açalım. Diğer koluna da şuraya yer açalım. Uzat kolunu. Evet. Şimdi benim kızıma... Aa! <laughs> Aa! Buradan çıktığında seni düşünemiyorum Belis.
Ben de.
Her yerin kum dolmuş şekilde olacaksın.
Ama kesinlikle, kesinlikle denize gideceğim.
Ay ben seni böyle gömebilecek miyim? Kesinlikle denize gireceksin. Her yerin kum olmuş vaziyette. <laughs> Şu hale bakın.
Kesinlikle girmem.
<laughs> Aa, pasta gibi oldun kızım.
Kum kaçmaz gözüme değil mi?
Çok güzel. Efendim?
Çünkü Lina'nın bir videoda görmüşlerdi, kum kaçmıştı gözüme.
Yok, ben şöyle çok yavaş yapıyorum. Bir de bu kum neden kaçmaz biliyor musun? Bizim kumumuz biraz nemli. Islak. Buradan küçük küçük iki tane parmak gelmiş. Bu parmakları görüyorsunuz. Bunları kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçiyorum.
Merhaba.
Diğer tarafını gömmek için.
Merhaba. Alo merhaba. Alo alo.
Alo alo merhaba alo.
Bu arada parmak çıktı orada.
<laughs>
Bir tane parmak çıktı.
Evet. Geldik diğer tarafa.
Alo. Merhaba. Bak anne. Anne bak.
Efendim. Ne var? Ayaklar, eller.
Merhaba.
Hayır ya, ellerini çıkarma. Seni zar zor gömüyorum zaten. Şimdi öncelikle şu boğaz kısmımızı ağzımıza yüzümüze kum gelmeden bir halledelim, tamam mı? Şöyle. Şöyle şuralardan da biraz kumlar getireyim ben şöyle arkadan. Evet. Şimdi nerede kaldık? Burada kaldık. Birazcık ben aşağıya doğru gideyim. Evet. Evet. Şimdi en zor kısım bacaklar. Çünkü bacakların içerisine bayağı bir kum doldurmam gerekecek. <clears throat> Şöyle. Şöyle. Heh, bayağı bir örtüldü. Şimdi ayak kısmına geçiyorum, tamam mı? Neredesin? <laughs> Harika oldu. Ayaklarımızın arasını dolduralım.
Şuradan küçük küçük gördüğünüz bezelyecikler görünüyor. Bu bezelyecikleri nasıl gömeceğim bilmiyorum.
Anne odunu al.
Onlar dışarıda kaldı.
Odunu al.
Bunlar dışarıda kalsın, tamam mı arkadaşlar? Bakın küçücük ayaklar dışarıda kalsın. Şu bacaklarımızın üstünü birazcık yapalım bir dakika. Şöyle. Şimdi kalkacağım.
Anne babama söyler misin bunu?
Evet tabii ki söylerim. Bakalım nasıl oldu. Oldu mu? <laughs> Ayaklar birazcık dışarıda ama bence gayet güzel oldu.
Göbek kısmı burası.
Uzaktan bir görelim seni. Evet. Çok güzel oldu. Sen burada birkaç saat yat, ben seni almaya gelirim, olur mu?
Anne gitme.
Görüşürüz.
Anne.
<laughs> Şaka şaka, ben seni burada bırakır mıyım? Nasılsın?
İyi.
Nasıl hissediyorsun tatlım?
İyi hissediyorum.
Son duygularınızı alalım hanımefendi. İyi misiniz?
Buradan
Buradan kimlere selam söylemek istersiniz? Kimlere?
isimlerini bilmiyorum ki.
<laughs> Buradan arkadaşların hepsine selam gönderiyorum diyebilirsin.
Buradan arkadaşların hepsine, bir tanesine bile değil diyemezsiniz. Hepsine selam gönderiyorum. Hepsi.
Hepinize selam gönderiyor arkadaşlar Belistoş'um.
Ya yakında biz de iki isim okumaya başlayacağız.
Yakında Belistoş'um isim okumaya başlayacakmış. Nereden biliyor bunları derseniz de diğer kanallardan bunları izliyor izliyor geliyor bana söylüyor. O zaman
Yapabilir miyim?
hepinize hoşça kalın diyoruz. Belistoş'u kuma gömme videosu da böylelikle bitti.
Hoşçakalın. Anne buraya bak.